Getirdim. Ee, büyük bir ihtimal ileride, çok ileride ama bugün olmasa bile ileride Arcem'le karşılaşabilirsiniz.
Oğlum ne diyorsun? <laughs> Kanka yok yok vallahi yok, öyle bir şey yok.
Böyle bir şeyin ihtimali yok dediklerine bakmayın.
Ya ben dedim ki kral gelsin bir ortamı dağılsın.
Şimdi bu arkadaşlar, bu arkadaş, bu arkadaş ünlü bir arkadaş olduğu için.
Bir atmosfer değişsin dedim. Ben dedim kral dedim gelir dedim bir dağıtır ortamı da kral yaktı ortalığı ya.
Şimdi
Vallahi Allah razı olsun.
ya bir dakika dur, bu, bu böyle olmaz abi. Şimdi daha farklı bir olay var. Bu şarkı sana gelsin.
Aa, Sude Nur abi ne yazmış? Eğer bir gün ölürsem mezarıma benzeten Ares'in gülüşünü görmüştüm. Düştüm bir ayağa.
O zaman bu şarkı
Allah korusun. Ölme. O ne lan?
soran olursa sadece arkadaşız dersin.
Oğlum ben ona halay sandım Ömer. Ben ona halay sandım bir.
Ee böyle.